Olmadığını soracağım. Bakalım insanlar <laughs> yalnızca VIP mi?
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day.
Selam arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber MSP'de arkadaşlar yeni gelmiş olan Pixel Cap alacağım arkadaşlar. İlk öncelikle neden bu video bu kadar sessiz diyorsanız arkadaşlar evde tadilat var. Bu yüzden yani evde tadilat var. Bak sesler geliyor olabilir arkadaşlar arkadan. Yani biri konuşuyor olabilir arkadaşlar. İşçiler falan var. O yüzden sesli video çekemiyorum. Arkadaşlar bu şartlarda video çekiyorum sizin için. Yani sırf videosuz kalmayın diye ben şu an inşaatın ortasında video çekiyorum ve siz like atmazsanız benim sinirim bozulur. Şimdi arkadaşlar pikseli almadan önce ne yapıyorum? Ben bir rengini ayarlamam lazım. Evet, şu dışlar siyah olsun abi. Bunu istek listeme ekleyeceğim. Ben şimdi arkadaşlar kız hesabıma geçeceğim. Kız hesabımdan alacağım hemen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen Bela 2311 hesabıma giriyorum gençler. Bu arada benim en iyi arkadaşım da ekli olan Vose. Bu benim yan hesabım. Buraya mesaj atarsanız hepinize cevap veririm arkadaşlar. Bu benim yani hiç kasmadığı için istek atarsanız cevap vermem. İstek atmadan sadece benimle mesajlaşmak isteyen, konuşmak isteyen varsa bu hesabıma mesaj atabilir. İsmi Vose. Arkadaşlar bakın ben bu şartlar altında size video çekmeye çalışıyorum. Yani direkt yanımda abi şu an yani balk şey açık, kapı açık abi, direkt yanımda işçi var ve ben böyle yapıyorum. Bu şartlar altında video çekmeye çalışıyorum ve siz like atmazsanız artık ne bileyim arkadaşlar emek hırsızlığına girer yani bu. Neyse, bu arada Bela 2311 hesabımın VIP'si bitti ve ben üzgünüm. Giyeyim. Şimdi arkadaşlar bu hesaptan alacağım. Kızlara yaptıkları bok gibi olmuş bence. Şapka yapsaydılar daha iyiydi moruk. Bu ne ya? Cidden ama leş gibi olmuş. MSP Onur abi veya Yasmin abla falan, tüm reis aileler izliyorsanız çok kötü yapmışsınız. Tasarımcılarınızı biraz deyin ki kardeş bu ne kadar bok gibi bir şey olmuş deyin yani. Bu kadar gerizekalılık olmaz, şuna bak ya. Cidden ben buna para vereceğim diye üzülüyorum şu an arkadaşlar. Şimdi bunun kombinime uyarlı olması lazım ki şöyle oluyor sanırım. <clears throat> Arkadaşlar bir hafta içinde sesli videolar gelmeye devam edecek. Yani sadece şu anlık sessiz video çekiyorum. Şimdi bakıyorum abi, güzele benziyor şu an bu. Evet yani kombinime de uydu ve 30.000 star coin bayılacağım şimdi.
Şaka gibi abi ya. Bu Mertlendi'nin de istek listesine ekledim. Belki bir Allah'ın kulu alır. Almanız için söylemiyorum. Yani belki isteyen, belki biri alır yani. Hiç şey de yapmıyorum. Yani şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes şu son yaptığım kombini beğenirse lütfen, yani bakın lütfen şu kombini beğenin abi. Yeni kombin yaptım. Bu kombini beğenirseniz arkadaşlar beni seviyorsunuz değil mi? <laughs> Son kombinimi beğenenler de abi şuraya son look'u beğendim. Son look'u beğendim yazarsa arkadaşlar aranızdan 3 kişiyi arkadaş ekleyeceğim. Look'u beğenenlerden. Şimdi arkadaşlar yeni şeyi aldık. Şimdi insanlara nasıl olup olmadığını soracağım. Bakalım insanlar <laughs> yalnızca VIP mi? VM said. Evet, bu biraz üzücü oldu ve okullar başlıyor arkadaşlar. Arkadan da eski diye sesler geliyor olabilir. Evet arkadaşlar. Oradan. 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 Pardon arkadaşlar, bir an ben deliriyor olabilirim, kusura bakmayın. Şimdi buradan gel hadi gel hadi gel. Selam diyelim. Selam. Allah belanızı ya. Dur arkadaşlar, ben en iyisi şuradan, yok Mertlen'den hesabıma gideyim, oradan yazayım abi. Evet arkadaşlar, hemen hesabıma girdim. Bu hesaptan soracağım çünkü arkadaşlar diğer hesapta kimse cevap vermiyor. Evet, şu an inşaat seslerini duyuyor olabilirsiniz. Hepinizden özür dilerim ama. Tamam, hemen şöyle alıyorum arkadaşlar. Köse Gang. Neyse. Eyvah, o Köse Gang yazmış. Bunu arkadaş ekleyeceğim. Arkadaşlar durumuna Köse Gang yazanları falan ben arkadaş ekliyorum. Ben zaten arkadaş eklemişim bak. Bak abi durumuna Köse Gang yazmış. O yüzden arkadaş eklemişim. Yani gördünüz mü arkadaşlar? Siz de yazarsanız arkadaş olabilirsiniz. Selam. Ama 3 gündür hiç imza vermemiş. <laughs> Allah belanı. Evet, hemen yazıyoruz. Bir şeyler yazıyoruz arkadaşlar. Diyelim yeni mağazadaki yeni pikseli beğendiniz mi diye soracağım abi hepsine. Bakalım insanlar ne diyecek. Mağazadaki yeni pikseli beğendin mi? Videodayım. Evet, videodayım da yazalım. Buradan şuna da selam çakalım abi. Şu an büyük ihtimal bunların hepsi cevap verdim diye komaya falan girmiştir, öyle düşünüyorum. Sağ video. Sen söyler misin? Oha deme bak. Oha abi, bir kere şaşırmayın, cevap verin adam akıllı ya. Adama bir şey diyoruz. Oha Mert abi diyor. Beğendin. Ben beğenmedim. <laughs> Neyse. Sağ kardeşim nasılsın be falan. Tamam. Şimdi hemen şöyle buna da soralım. Hazır mesaj atmış. Şöyle.
Yani bu da beğenmiş. Bence bok gibi olmuş. Ya erkeklerinki güzel abi bak. Erkeklere bak, ilk defa MSP takdire şahane, mustakil, Burdunso, Jingosto, ormanları kaçkını MSP ekibine buradan teşekkür ediyoruz. İlk defa erkeklere güzel bir şey yapmışsınız. Tebrikler. Yani bize de eğer şu abi şu ne ya, yara bandı mı, kafamıza yara bandı taktırıyorlar ya. Bu kadar da düşülmez MSP ekibi, size diyorum ya. Kafamıza yara bandı neden taktırıyorsunuz? Utanmıyorsunuz mu lan siz? Sizin çocuğunuz yok mu lan? Sizin aileniz yok mu lan? Kafamıza neden yara bandı taktırıyorsunuz? Bizi dövülmüş mü diyorsunuz siz bize? Hı? Allah Allah. Neyse, erkeklere iyi bir şey yapmışlar. Allah razı olsun MSP ekibinden. Şu an bu nasıl benim kafama nasıl uyacak diye şey yapıyorum. İstek listem nerede? Evet, şöyle bakıyorum. Bok gibi olacağı benziyor. Şuradan şöyle. Neyse. Bakalım insanların tepkisi ne olmuş. Merhaba abi. VIP çeki verir misin? İşte arkadaşlar bakın, bana VIP çeki verir misin, hediye verir misin, imza verir misin derseniz size asla ama asla cevap vermem. Yani adam akıllı abi, selamünaleyküm abi, nasılsın, iyi misin, bacın ne yapıyor, kız kardeşin, ablan, yeğenin ne yapıyor falan derseniz arkadaşlar cevap veririm. Ama adam gelmiş VIP çeki verir misin diyor, ben ne diyeyim buna? Yengeme selam söyleyin işte. Tamam kardeşim, hemen söylüyorum. Mert abi efendim. Evet arkadaşlar. Bu arada mesajlarına cevap vermediğim bayağı bir insan var. Nedeni arkadaşlar benim oyunum kasıyor. Yani şu kadar bakın abi, zibilyon tane insan mesaj atıyor bana. Ben sizce hangisine cevap vereyim abi? Sizce bunların hepsine cevap verebilir miyim arkadaşlar? Baksanıza. Yani beni düşünün abi biraz. O yüzden şu hesabıma mesaj atabilirsiniz. Bu hesabımdan yani şimdi ben böyle dedim diye şu an videoyu izleyen herkes büyük ihtimalle arkadaşlar bu hesaba mesaj atacak. Bu hesaba 1200, 1500, 2000 tane mesaj gelecek. Ve o kadar mesaj geleceği için bu hesaptan da bakamamaya başlayacağım ve yeni hesap açacağım. Yani bu hesabı açma sebebim de hiç kimseye cevap veremiyordum Mertlendi'nden. Beladan veriyordum gene ama yani öyle. Sana ikide bir bir dakika abi, sana ikide bir imza veriyorum, isteğimi kabul etmiyorsun demiş. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane imza vermişsin oğlum, ben neden kabul edeyim? 8 tane 16 dakika, 16 dakikanı bana harcamışsın olabilir. Allah Allah. Şu an kuzenimle MSP oynuyor. Bir dakika bakıyoruz. Bak bu cevap vermişim, gördünüz mü? Biraz daha destek olarsan isteğini kabul edeceğim demişim arkadaşlar. Bayağı bana bir destek olmuş. Biraz daha olursa hadi arkadaşlık isteğimi kabul et demiş. Biraz daha ol lan. Zaten 54 arkadaşım var. Birini çıkaralım arkadaşlar, destek olmayan. Bak şimdi. İçime doğdu, bu bana destek olmuyor.
Bakalım bir ay önce cevap vermiş. Cidden inanılmaz, bir ay önce destek olmuş en son. Şaka gibi. Abi ben bunları kontrol etmem lazım abi. Bir aydır hiç 7 gün. 7 gündür destek olmamış. Kardeşim sen de git. Neyse arkadaşlar, bu videodan sonra sopa vakti geldi arkadaşlar. Aha, kafasına piksel şey almış lan. Kanalımda ortak dev çekiliş var. YT YRNX. Kardeş reklam yapma ya. Eyvallah, bak bu destek olmuş bir gün önce, eyvallah. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bu video bayağı bir sessiz oldu, kusura bakmayın. Bir dahaki videolarda enerjik olmaya çalışacağım. Yani sadece bugünlük böyleydi diyebilirim size. Özür dilerim bundan dolayı da. Diğer videolarda böyle olmayacak. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Goodbye. Olmadığını soracağım. Bakalım insanlar <laughs> yalnızca VIP mi?